Hacca insan niye yaşlanınca gider?
Yakışıklım şimdi Müslüman olunca adam diyor ki benim hayatım kayacak zaten, mahvolacağım. Müzik dinleyemeyeceğim, resim olmayacak, sanat olmayacak, eğlenemeyeceğim. Yani sabahtan akşama kadar camide duracağım. Ee, İşte camiye gidip geleceğim. Hayatın bütün yönlerinden çekileceğim. Neşeyi, sevinci, her şeyi unutacağım. Dolayısıyla hacca gittiğimde kendimi manen öldürdükten sonra e, hacla şereflenirsem bu benim için bir rahatlık olur diyor. Zaten namaza başlamayı, hacca gitmeyi ölüm başlangıcı olarak görüyor. Hacca gittim, öldüm ben artık diyor. Artık ne eğleniyor, ne gülüyor, ne dans, ne müzik, ne eğlence, ne sevinç. İçine kapanıyor. Yani artık ölümü bekliyor. Bu çok yanlış. Gençken hacca da gidilir. Gençken namaz kılınır. İbadetler gençken yapılır. Yaşlılıkta da yapılır. Her zaman ömür boyu yapılır. Ama hayatı öldürmez din. Din hayatı canlandırır, hayatı neşe verir, sevinç verir. İnsan dindar olduğunda akıllı, canlı, neşeli, dışa dönük, hayat dolu bir karaktere girer. Ama gelenekçi İslam bunun aksini ispat ettiği için, aksini anlattığı için insanlar dindar olmayı mahvolmayla eşit görüyorlar. E, hayatı yok eden bir sistem olarak görüyorlar İslam'ı. Madem diyor içime kapanacağım, hayatın bütün sosyal yönlerine çekileceğim, yaşlılığımı bekleyeyim bari diyor. Yaşlanınca zaten bir nevi ölmüş olacağım. E, ölmüş adam bir kere daha ölse ne olur kafasında oluyor. Yani asıl mantık bu.